İşlerimiz.
C H P'li kurmayları karşısında gören pazarcı esnafı artan girdi maliyetleri sebebiyle artık tezgah açacak güçlerinin kalmadığını belirtirken, vatandaş ise fiyatların yüksekliğinden dert yandı. Yaklaşık iki saat süren pazar ziyareti sonrası açıklamalarda bulunan C H P Manisa İl Başkanı Semih Balaban, asgari ücrete ve emekliye yapılan zamların mutfaktaki ve vatandaşın cebindeki yangını söndürmediğini ifade ederek, iktidarı eleştirdi. Yunus Emre İlçe Başkanı Avukat Yalçın Arcak ise yaptığı açıklamada, vatandaş ve esnafın tek umudunun artık erken seçim olduğunun altını çizdi.
Bütün pazarcı arkadaşlar bir dokun bina işi.
Şu biber çeşitleri geçen hafta on lira satıyorduk, bu hafta on beş lira. Toptan on lira, on iki lira. Düşecek diye beklerken aksine daha çok yükseliyor.
Ya bir lira iki lira karla da bu tezgah dönmüyor yani.
Dönmüyor.
Giderler çok pahalı.
Ya eskiden bir lira iki lira para koyacak yer bulamıyorduk mesela. Şu an beş lira bile çalışsan zor masrafları karşılıyor.
Evet.
Kiloda beş lira kurtarmıyor.
Pazarda tezgah açtık mı zarar ediyoruz diyor. Açmamayı düşünüyoruz diyor. Mecburiyetten açıyoruz diyor.
Abi şimdi alıp sat, alıp satan daha evvel elli kuruş bir lira karına malını satıyordu.
Müşterilerimizden, insanlar.
Ama şimdi maliyet çok yükseldi. Yani en azından dört liraya üç liraya çalışması lazım. Yani kiloda. Çünkü
Tabii ya, otuz kilo satsan yüz lira para kazanacaksın, üç lirada bile olsa.
akaryakıt tabii.
yüz lira bunu açtığına değmez ya.
Evet.
İki saat oldu pazarda gezerim. Nerede ucuz bulurum diye.
Evet.
yetmiş beş yaşındayım.
Evet.
Kaç?
yetmiş beş.
İki saattir geziyor. Nerede ucuz diyor.
İki saattir geziyorum, bak daha torba boş.
Evet.
Para bitti.
Evet.
Yok. Öyle.
Alan yok, satan yok.
Yok yani, alan yok.
Önceden nasıldı?
Abi oğlum, ne diyeyim sana?
Şu paraların belki dörtte birine, beşte birine dolduruyordun bütün paraları.
Abi geçen sene yirmi milyona gelirdim de para bile kalırdı üstünde.
Evet. Şimdi yüz lira yetmiyor, yüz elli lira yetmiyor.
Şimdi yüz lira yetmiyor.
Yetmiyor.
Mazot otuz lira. Şeker bilmem kaç lira, o bu kaç lira, hepsi almış başını gidiyor. E bir de dolu tarafına baktım. E dolu tarafında ne demokrasi var, ne anayasa var, ne kanun var, ne bir şey var.
Evet.
Orası da boş, burası da boş.
Evet. Dolu taraf yok.
Her tarafı boş. Yok ki.
Evet.
Ya çok basit ya. Bak inanın çözüm o kadar basit ki üreticiye, köylüye mazotu Ö T V almadan verecek. Bu kadar basit ya. Yatlara, hep dilimizde tüy bitiyor. Uçaklara, her şeye bu mazot Ö T V'siz veriliyorsa size de bunu Ö T V'siz verecek ya.
Pazarcıya, çiftçiye.
Bu kadar basit yani. Bunu bak, mazot düştü mü her şey otomatikman düşecek zaten.
Onlar, hayır, onlar
En büyük.
onlar satan vatandaş herhalde, biz değiliz.
Ha, aynen, aynen yani.
Öyle gözüküyor yani. Onlar vatandaş herhalde.
Aslında hayal değil yani.
Değil.
Şu üç ayda kur garantili mevduata devletin ödediği para on altı milyardı. Şimdi daha da on altı milyarın yarısını mazottan Ö T V almasa inan bu iş gene olacak yani.
Yani. Aynen olur.
Ciddi söylüyorum bak yani.